Selam. Şunu duydun mu'ya hoş geldiniz. Bugünkü konumuzun temelinde şu soru yatıyor. Tarih tekerrür eder mi? Ben bunu söylediğimde hepinizin aklına farklı şeyler geliyor olabilir. Pek çoğunuzun aklına aynı şey de geliyor olabilir. Keşke diyorum ama bugünkü konumuz o değil. Bugün bir süredir ülkemizin gündeminde olan ancak Türkiye'nin bu kaos gündeminde olması gerektiği kadar konuşulmayan bir konu var. LGS soruları. Bilenler biliyordur. Bu yıl yapılan LGS sınavı tamamlandığında eğitmenler ve öğrenciler aynı yorumu yaptılar. Son yılların en zor sınavıydı. Herkes bu durumu ve soruları konuşurken herkesi şoke eden bir şey oldu. Daha doğrusu ortaya çıktı. Birkaç saat önce öğrencilerin çözümlemek için canla başla uğraştığı sorular WhatsApp gruplarında, Telegram yazışmalarındaydı. Birileri soruları sızdırmıştı. Hem de daha sınav devam ederken. Yaşım ve medeni durumum itibariyle bir süredir LGS gündemimde değil. Bir süre daha da olmayacak. Ama konuyu duyduğumda kendi yaş grubumdaki pek çok kişi gibi aynı şeyi düşündüm. Çalmışlar abi. Peki soruları çalmak kolay mı? Bu nasıl olabilir? İşte bunun üzerine düşünürken küçüklüğümden bir hatıra geldi aklıma. Ulan bunlar ÖSS sorularını da çalmıştı. İşte tam olarak bu noktada konuyu değiştirmeye karar verdim. LGS sorularını birazcık geriye dönerek ÖSS'ye uyarlamaya karar verdim. Bugün size bahsedeceğim şey de bu. Çünkü görüyorum ki zaman geçiyor, hayatımız değişiyor, bizler değişiyoruz ama yaşananlar sanki bir döngü halinde tekrar tekrar devam ediyor. Bu konu aklıma geldiğinde boş zamanlarımda biraz bu konu üzerine araştırma yaptım. Okudum, dinledim ve aslında durumun çok benzediğini gördüm. Sadece bizim bu seneki olayla ilgili her detaya sahip olmama gibi bir durumumuz olduğu için her şeyi karşılaştırmamız çok da mümkün değil. İşte yeni Türkiye sağ olsun. Her şey kapalı kapılar ardında. Biz sadece sızdırılanları görüyoruz. Toplumsal mesajımızı da verdiğimize göre biz konumuza geçelim. Takvimler 1999 yılını gösteriyor. Her yıl olduğu gibi yıl sonu yaklaştıkça lise son sınıftaki öğrencilerin stres seviyesi yükseliyor. Çünkü üniversite sınavı yaklaşıyor. 1999'da da durum aynı. 2025'te de aynı. Ülkede değişmeyen bir şey bulduk. Güzel. Şimdi konumuza geri dönelim. O yıl sınava girmek için tamı tamına 1.477.408 kişi başvurmuş. Yani neredeyse 1,5 milyon. Biz 1,5 milyon olarak devam edelim. Bu kadar insan günlerce, haftalarca, aylarca hazırlanmış ve gerginlikle karışmış bir heyecanla sınav anını bekliyordu.
Ancak sınava saatler kala yaşananlar her şeyi değiştirdi. Biliyorsunuz ülkemizde bu tür sınavlar genellikle pazar günleri yapılıyor. O yıl da aynı şekilde. İşte tam da bir gün önce, cumartesi gününde ki güneşli ve keyifli bir gün, Marmara Üniversitesi'nin İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci olan bir genç, öğlen saatlerinde bir sularında bir şekilde üniversitenin güvenliğini aşmayı başarmış ve sınavda kullanılacak soru kitapçıklarından birini çalmayı başarıyordu. Ve bu olay saatler sonrasında fark edilmişti. Bakın, 1,5 milyon kişinin hayatını doğrudan etkileyecek bir sınavdan bahsediyoruz. Bu kadar emek, bu kadar hazırlık, bu kadar büyük bir organizasyon var ve böyle bir şeyin fark edilmesi saatler sürüyor. Bunu da geçtim. Böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor? Olay bu noktaya kadar ilginç zaten. Ama öncesinde ve sonrasında yaşananlar da bir o kadar enteresan. Ve her ne kadar 26 yıl öncesini anlatıyor olsam da olaylar aslında 2025'e de ışık tutuyor. Yani olabilir. Elbette bu olaydan bugünkü gündeme dair ipuçları çıkmaz. Ama benzerlikler görebilirsiniz ve bu da belki bilmediğimiz, düşünmediğimiz bir şeyi fark etmemize yardımcı olabilir. Kaldı ki benim istediğim de bu. Sizin kafanızı açmak. Öyleyse hep birlikte hikayenin derinlerine inelim. 1999 yılındaki üniversite sınavı 2 Mayıs'ta düzenlenecekti. Tüm adaylar ve aileleri her şeylerini bugüne endekslemişlerdi. Sınavdan önceki gün 1 Mayıs'tı. Yani hem son gün hem de işçi bayramı. Gündem yoğundu yani. Sınava girecek olanlar artık hazırlıklarını tamamlamış ve sınavı beklemeye başlamışlardı. Bazıları son kez notlarını kontrol ediyordu. Bazıları bu güneşli günde aileleriyle vakit geçiriyordu. Bazıları ise yalnız kalıp kafa dağıtmaya çalışıyordu. Tam da bu anlarda, sınava sadece saatler kala, akşam 8 sularında tüm televizyon ve radyo kanalları aynı son dakika haberini geçmeye başladı. ÖSYM Başkanı canlı yayında açıklama yapacak. Dönemin ÖSYM Başkanı Fethi Toker, yılın en büyük sınavına saatler kala kameraların karşısına geçti ve o gün son birkaç saatte yaşananları özetledi. Konuşmasını ise şöyle bitirdi. 2 Mayıs 1999 Pazar günü yapılması planlanan öğrenci seçme sınavı ertelenmiştir. Yeni sınav tarihi ile ilgili ayrıca bilgi verilecektir. Yaşanan bu son derece üzücü olay için tüm kamuoyundan, velilerden, adaylardan ve görevlilerden özür diliyorum. Elbette bu konudaki asıl yer 1999'un 1 Mayıs'ında bu basın toplantısından öncesinde yaşananlar. Ama konuya girmeden önce takvimlerimizi bir yıl daha geriye almamız ve 1998'in Mayıs ayına dönmemiz gerekiyor. Yoksa her şey havada kalıyor.
14 Mayıs 1998 gününe dönüyoruz. Dönemin Yükseköğretim Kurulu Başkanı Kemal Gürüz ile bir araya gelen ÖSYM Başkanı Fethi Toker, görüşmenin ardından süresiz izne ayrılıyor. Ve bu haber kamuoyuyla paylaşılıyor. Herkes şok tabii. Neden, ne alaka gibi sorular havalarda uçuşuyor. Fethi Toker'in izne ayrılmasının ardından Ünal Oktay vekaleten ÖSYM Başkanı oluyor. Tamam ama neden? Ne oldu? Meselenin bu iki yönetici arasında geçen ve üniversite sınavının yapısı ile ilgili bir tartışmadan kaynaklandığı iddia ediliyor. Şöyle ki, 1999 yılına kadar Türkiye'de üniversite sınavı iki sınav şeklinde gerçekleştiriliyor. ÖSS ve ÖYS. İddiaya göre Kemal Gürüz bu sınavları teke düşürmek ve ÖSS adında düzenlemek istiyor. Fethi Toker ise bunun yanlış olduğunu, Türkiye'ye iki sınavlı yapının uygun olduğunu ve yapıya bu şekilde devam edilmesi gerektiğini söylüyor. Tam da bu tartışmanın ardından Fethi Toker süresiz izne ayrılıyor. Bak dedim ya, 26 yıl öncesinden bugüne benzerlikler var. Bugün de örneğini görebileceğimiz bir senaryo. Elbette herkes o dönemde bu iddiaları konuşuyor. Ama bir grup insan da Fethi Toker'in özel bir proje için görevini geçici olarak devrettiğini iddia ediyor. Yani 1999 karışıklığının ayak sesleri 1998'de başlıyor. Bu konudaki tartışmalar devam ederken ÖSYM resmi bir açıklama yayınlıyor ve bunlar yaşanırken Fethi Toker'le ilgili bir bilgilendirme geçiliyor. Açıklama şöyle. Fethi Toker, ÖSYM'nin merkezi bünyesinde yürütülen kapsamlı bir projede görev alacaktır. Bu proje mesaisinin önemli bir kısmını kapsayacağı için başkanlık görevinden ayrılmıştır. Okey. Kabul edilebilir gibi gözüküyor. Tabi yersen de diyebiliriz bu işe. Her neyse. Temmuz 1998'e geliyoruz ve yeni sınav sistemi YÖK'ün genel kurulunda kabul ediliyor ve yürürlüğe giriyor. 1999'dan itibaren üniversite sınavı tek sınavlı bir sistem ve bu sınav tam 180 dakika. Yapı bu. O yaz sonunda son sınıfa geçecek öğrenciler sistem değişikliği stresine girmişken ülke gündeminde yeni bir süreç başlıyor. Erken seçim. Diyorum. Bak ilginç tesadüfler var.
Normalde 1998 Nisan'ında ülkede yerel seçimler yapılması planlanmıştı. Aralık 2000'de ise genel seçimler yapılacaktı. Ama dönemin hükümeti bir karar alıyor ve diyor ki 18 Nisan 1999'da iki seçimi bir arada yapacağız. Yani hem siyasi sistem hem de eğitim sistemi yenileniyor. Değişik bir yapılanma. Ve ÖSYM de diyor ki seçim de olacak. Bu nedenle ben sınavımı 2 Mayıs günü düzenleyeceğim. 2 Mayıs 1999'da. Buraya kadar üst üste gelen çok fazla gelişme var. Ama her şey bir şekilde takvimine oturtulmuş görünüyor. Herkes istese de istemese de okey olmak zorunda yani. Bu arada sınavdan önce seçimler yapılıyor ve hükümet ilk icraatlerinden birisi olarak ÖSYM Başkanı'nı yeniden değiştiriyor. Bir yıl önce aniden görevinden ayrılan Fethi Toker yeniden ÖSYM Başkanı oluyor. Ve süreç bizi alıyor, 1 Mayıs 1999'a kadar getiriyor. 1 Mayıs İşçi Bayramı malum ve yakın zamanda da hükümet değişmiş. Yani çok aksiyonlu bir günden bahsediyoruz. Her yerde gösteriler var. Her yerde yenilik ve iyileştirme beklentisi var. Ama değişen pek bir şey yok. En sonunda 1 Mayıs Cumartesi gününe geldik. 1 Mayıs Cumartesi günü sabah saat 6 civarında bir tır İstanbul Üsküdar'daki Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Bağlarbaşı kampüsüne giriş yapıyor. Ve tırdan çuvallarla sınav evrakları indiriliyor. Aslında burası bir lojistik noktası. Yani kitapçıklar buradan çevre okullara ve şehirlere dağıtılacak. Sabah saat 9 gibi ÖSYM'nin İstanbul İl Yetkilisi Halil Büyükmenekşe ilgili talimatı veriyor ve soru kitapçıklarının dağıtımı başlıyor. Bu çalışma öğlen 1'e kadar sürüyor. ÖSYM il görevlisi tüm gerekli evrakı teslim alıyor ve süreç tamamlanıyor. Diyeceksiniz ki o zaman neden hala bu fakültede sorular var ve sorumlu kim abi? Şimdi şöyle, burası bir depo olarak kullanılıyor ama burada da sınav yapılacak yarın. Yani burada da soruların olması gerekiyor. Buraya kadar okeyiz. Peki sorumluluk kimde? Sorumluluk tamamen ÖSYM'de. Çünkü bu ÖSYM'nin düzenlediği bir sınav. Yani üniversitenin, fakültenin herhangi bir sorumluluğu yok. Şimdi okey, saatler ilerliyor ve öğleden sonra 4 oluyor. Sınava bir günden daha az kaldı. Bu esnada saat 4 sularında ÖSYM personeli son kontrollerini yapıyor. Ve fark ediyorlar ki Çuvallardan 25 numaralı olan çuvalda bir yırtık var. Çuval kesilerek açılmış ve 2 adet soru kitapçığı eksik.
Sonundaki bölmeye götürüldüler. Burası giriş kapısı ancak içeride iki kapı daha var üniversitenin diğer bölümlerine açılan.
Görevliler durumu hemen ÖSYM İstanbul temsilciliğine ve polise haber veriyorlar.
ÖSYM ve üniversite görevlilerinin bulunduğu odada önce her şey normaldi.
Polis geliyor, olay yerinde detaylı bir inceleme yapıyor ve çuvalda bir kan izine rastlıyor.
Sınav saatine kadar görevliler kilitli kapıların ardında odada kalacaklardı.
Demek ki çuval kesici bir aletle açılmış ve o sırada hem kan hem de parmak izi örneği bırakılmış. Elbette bu arada birilerinin sorgulanması ve görgü tanığı var mı, bir şey bilen var mı onun öğrenilmesi lazım. İlk olarak hemen çuvalları taşıyan görevlileri gözaltına alıp sorguluyorlar. Ama buradan bir şey çıkmıyor. Bu esnada konu Ankara'ya ulaşıyor ve Ankara'da da hareketli saatler yaşanıyor. ÖSYM Başkanı Fethi Toker önce YÖK Başkanı Kemal Gürüz'ü arayıp bilgi veriyor. Ardından da Kemal Gürüz Başbakan Bülent Ecevit'i arayıp durumu aktarıyor. Görüşmelerin özeti şu: ortada bir skandal var ve bu sınavın acilen ertelenmesi gerekiyor. Bunun akşamına da Fethi Toker basın açıklaması yapıp sınavın ertelendiğini açıklıyor. Elbette bu haberin sınava yalnızca 14 saat kala açıklanmış olması da apayrı bir durum. Ama yapacak da bir şey yok. Ve o dönemde bugünkü kadar hızlı bir haber iletimi de yok. Sosyal medya diye bir şey yok zaten. İnternet çok az kişinin erişebildiği bir şey ve öyle her yere anında ulaşmak diye bir şey de yok. Öyle ki bazı adaylar ve aileleri durumu akşam haberlerinde öğreniyor ve nispeten erken haberdar oluyorlar. Ama haberleri takip etmeyen de çok kişi var. Yani onların haberi yok. Haberi sabah sınav yerine gidince öğrenen var. Rezalet yani. 1,5 milyon kişi kendini bugüne hazırlamış, psikolojik olarak zorlananlar kendilerini tamamen bu ana odaklamış. Düşünsenize, hepsi darmadağın. Hatta sınavın gerçekten ertelendiğine inanmayanlar dahi olmuş. Yazık, günah yani. Dedim ya, Türkiye demek kaos gündemi demek. 1 Mayıs 1999 günü bu olanlar yetmemiş gibi 2 Mayıs 1999'da da gündeme bambaşka bir olay giriyor. Merve Kavakçı olayı. Bu başka bir içeriğin konusu olmalı ama özetle bütün siyasi gündem karışıyor ülkede. Bu da bir an için ÖSS konusunu ikinci plana atıyor ama bu sınav konusu çok önemli. Milyonların hayatı değişti. Birkaç gün sonra yeni sınav tarihi açıklanıyor. 6 Haziran 1999. Elbette bu esnada polis soruşturması da devam ediyor. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Fayda yaptığı açıklamada olay günü fakültede bir vize sınavı vardı. Fakat sınavı olan öğrenciler yan kapıdan okula girdiler. Öğrenciler çuvalların bulunduğu yere asla geçiş yapmadılar diyor.
Bu açıklamanın ardından polis o gün vize sınavına giren 820 öğrencinin listesini dekanlıktan alıyor ve tüm öğrencilerden parmak izi ve kan örneği topluyor. Operasyon bayağı büyük yani. Sonra durum yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. Çuvalların başındaki görevli kısa bir süre için yemek yemek için o bölümden ayrılmış ve sınıfın kapısı da açık kalmış. Ne olmuşsa da o arada olmuş yani. Elbette polis burada suçlu bir öğrencidir demiyor. Dışarıdan gelmiş birileri de girmiş olabilir sınıfa. Ama birileri o sınıfa girmiş. Tabi bu esnada herkes dekana yükleniyor ama dekan da biz sorumlu değiliz. Sorumlu ÖSYM diyor. ÖSYM Başkanı da kurumun tarihinde ilk defa böyle bir olay yaşandığını, yaklaşık 10 görevlinin gözetimindeki bir çuvalın nasıl kesilebileceğini anlayamadığını söylüyor. O esnada adaylar ve aileleri de yangın yeri tabi. Kimsenin onları umursadığı yok. Sonra takvimler 6 Haziran'a geliyor ve sınav nihayetinde yapılıyor. Ama hırsız veya hırsızlar ortada yok. İstanbul Emniyeti Asayiş Şube bu esnada soruşturmayı genişletmiş ve 2210 öğrenci, 150 öğretim görevlisi ve 40 personelden parmak izi ve kan örneği aldığını açıklıyor. Ancak hiçbir örnek hırsızınkiyle eşleşmiyor. Bunun üzerine o gün okulda görev yapan polis memurlarından da örnek alınıyor. Ama sonuç yine değişmiyor. Ardından soruşturmada farklı detayların incelenmesine ve sürecin takip edilmesine karar veriliyor. Bu esnada İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisi olan İhsan Örs'ün kaydını yenilemediği ve uzun süredir okula gelmediği ortaya çıkıyor. İhsan Örs'ün adı alınan örnek listesiyle de karşılaştırılıyor ama bu isim listede yok. Ama olmalı. Çünkü o gün sınava girmiş. Bunun üzerine polis İhsan Örs'ü yakalamak için bir dizi operasyon düzenlemeye başlıyor. İlk önce bu kişinin Üsküdar'da öğrenci arkadaşlarıyla kaldığı eve gidiliyor. Ve elbette İhsan orada değil. İhsan'ın Edirne Kapı öğrenci yurduna yerleştiğini söylüyorlar. Polis hemen yurda gidiyor ama İhsan orada da yok. Sonra İhsan'ın memleketi Malatya'da olması ihtimali değerlendiriliyor ve Malatya polisi İhsan'ın ailesinin evine gidiyor. Ailesi kendisinden haber alamadıklarını, durumunu merak ettiklerini söylüyor. Her ne kadar İhsan'ı bulamasalar da polis bu çocukta bir sıkıntı olduğunu anlıyor. Çünkü bu kadar tesadüf olmaz ve bu çocuk nerede? Asıl soru bu. Soruşturmayı derinleştiren güvenlik güçleri İhsan'ın yurt dışına çıktığını tahmin ediyor ve sınır kapılarına arama yazıları gönderiyor. Ama ne gelen var ne giden. Ta ki 2000 yılının Ağustos ayına kadar. Polis takibinin sonuçsuz kaldığını ve konunun kapandığını düşünen İhsan, olaydan tam 15 ay sonra sahte bir pasaportla ülkeye girmeye çalışırken yakalanıyor.
İhsan ülkeye İran üzerinden Ağrı'daki Doğu Beyazıt Gürbulak sınır kapısından giriş yaparken yakalanıyor. Ve o dönemde sadece 19 yaşında. Bakın bu önemli bir detay. İhsan gözaltına alınınca hemen özel bir ekip İstanbul'dan Ağrı'ya gidiyor ve onu sorguya alıyor. İhsan sorguda suçunu itiraf ediyor. Ardından İstanbul'a getiriliyor ve gazetecilerin neden yaptığın sorusuna o gün çok fark edilmeyen ama sonrasında nasıl yani dedirten bir cevap veriyor. Yapmak zorunda kaldım. Sorguların ardından İhsan Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne tatbikata götürülüyor. Olayı adım adım anlatması isteniyor. O dönem bu çok uygulanan bir şey. İhsan Öz, öğleden sonra 3 civarında vize sınavından çıktığını söylüyor ve dışarıya çıktığında bir tırdaki ÖSS soru kitapçıklarını gördüğünü belirtiyor. Ayrıca eğitim fakülteleri dışındaki bölümlerin öğretmenlik haklarının kaldırılmasından dolayı işsiz kalacağını düşündüğünü, bu nedenle iletişim ya da hukuk fakültesine geçiş yapabilmek için tekrardan ÖSS'ye başvurduğunu söylüyor. Yani kendisi de ertesi gün sınavda olacak. İhsan o gün bahçede bir süre oyalandığını, sonra soru kitapçıklarının bulunduğu binaya girdiğini ve çuvalların olduğu odayı arayarak bulduğunu anlatıyor. Bu esnada da kimse onu görmüyor. Enteresan. Sonrasında gözüne kestirdiği bir çuvalı açmak istemiş, ancak mühürlü olması nedeniyle bunu başaramamış. Öyle ki okuldan çıkmış, bir dükkandan jilet satın almış, sonra tekrar geri sınıfa dönmüş ve jiletle çuvallardan birini keserek iki tane doküman almış. Tekrar söylüyorum, bu esnada kimseyle karşılaşmamış. Yorum sizin. Olay bununla da bitmiyor. İhsan o dokümanlarla tuvalete gitmiş ama kağıtları incelediğinde bunların soru kitapçığı olmadığını görmüş. Ardından bu kağıtları tuvaletin çöpüne atmış, sınıfa geri dönmüş ve çuvalın derinlerinde iki tane soru kitapçığı bulmuş ve onları çalmış. Tekrar söylüyorum, hala onu gören kimse yok. Hatta olay bununla da bitmemiş. Kitapçıkları aldıktan sonra Fethi Paşa Korusu'na gitmiş, orada soruları çözmeye çalışmış. Sonra korunun kalabalıklaşması üzerine sahile inmiş, ardından da babasının Fatih'teki boş olan dükkanına giderek sorular üzerinde çalışmış. Oradan oraya gezmiş de sorularla. O akşam bir kıraathanede otururken televizyonda soru kitapçıklarının çalındığını ve sınavın iptal edildiğini duyunca paniğe kapılmış ve soru kitapçıklarını da çöp kutusuna atıp Malatya'ya gitmiş. Oradan da pasaport çıkartıp Romanya'ya geçmiş. Yani o kadar karışık ve hızlı olmuş ki her şey, insan anlamlandıramıyor.
İhsan'ın söylediğine göre önce Romanya'ya gitmiş. Ardından iş bulamadığı için Türkiye'ye geri dönmüş. Sonrasında İran üzerinden Pakistan'a geçmiş. Sonrasında orada da iş bulamadığı için İran üzerinden Türkiye'ye geri dönmeye çalıştığını ama o sırada emniyet güçlerine yakalandığını anlatıyor. Şimdi burada anlatılan hikaye tek bir kişi için biraz fazla. Yani tek kişinin bu kadar şeyi yardımsız yapması mümkün değil. Polis de bunu sorguluyor. Sen içeriden yardım mı aldın? Yurt dışına nasıl çıktın gibi sorular soruyor. Elbette bu esnada kan ve parmak izi örnekleri de alınıyor ve eşleşme gerçekleşince İhsan tutuklanıp cezaevine gönderiliyor. İhsan yakalanmasından birkaç hafta sonra mahkemeye çıkartılıyor ve ÖSS soru hırsızlığı davası İstanbul Üsküdar 4. Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlıyor. 19 Eylül 2000 tarihli ilk duruşmada mahkeme heyeti hızlıca kararını açıklıyor. İhsan Örs, mühürlenmiş resmi evrak niteliğindeki ÖSS soru kitapçıklarını çalmak suçundan 7 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılıyor. Karar öncesinde son sözü sorulan İhsan, bu kadar insanın mağdur olacağını bilmiyordum, pişmanım diyerek özür diliyor ama cezasında herhangi bir indirim uygulanmıyor. Böylece 1999 ÖSS soru hırsızlığı olayı yargı kararıyla sona ermiş oluyor. Bu esnada da polisin hala bazı soruları var. Bu çocuk bunu kendi kararıyla mı yaptı, birileri mi yaptırdı diye. Ama herhangi bir azmettirici bulunamıyor. Açıkçası bu ceza ve süreç kimseyi tatmin etmiyor. Olan aylarca çalışan adaylara ve ailelerine oluyor. Burada benim de asıl vurgulamaya çalıştığım şey şu. Bakın, üniversite 2. sınıfta okuyan bir öğrenci. Henüz 18 yaşında. Nasıl oluyor da kimselere görünmeden defalarca güvenlikli bir alana girip çıkıyor ve bir hırsızlık yapıyor. Ardından da sahte pasaport çıkartıp yurt dışına çıkıyor. Bu da yetmiyor. Romanya'dan geri geliyor. Oradan İran'a, oradan da Pakistan'a gidiyor. Bunu tek başına yapabilmiş olması pek mümkün değil. Sizlerin de benim gibi düşündüğünüzü düşünüyorum. Eğer düşüncelerinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Konunun bir ilginç tarafı da bu olaydan sonra İhsan Örs'e ait hiçbir kaydın bulunmuyor olması. Sanki tek bir parmak şıklatması ve adam kaybolmuş. Bu da diğer düşünceyi destekliyor ister istemez. Konuyu tamamlarken şu enteresan bilgiyi de vermek isterim. 2006 yılında vizyona giren bir yerli film var. Adı Sınav.
Bu filmde öğrenciler tıpkı 1999'daki gibi ÖSS sorularını çalmaya çalışıyorlar. Ve filmde 1999'daki olaya bir vurgu yapılıyor. Filmde Okan Bayülgen'in canlandırdığı karakter bu olayla ilgili konuşurken İhsan Örs'ün olaydan yaklaşık 2 yıl sonra İran'dan sahte pasaport ile giriş yapmaya çalışırken yakalandığını ve bir teröristin sorularla ne alakası vardı gibi bir cümle kuruyor. Bu elbette bir kurgu cümle olabilir ama insanın aklına pek çok şey geliyor. Çünkü mesele sadece sınavı ertelemek veya yeniden düzenlemek değil. Soruların yeniden hazırlanması, yeniden basımı, lojistik operasyonu ve çok daha fazlası var. Yani bu sadece basit bir hırsızlık olayı olmayabilir. Arkasında çok fazla operasyon barındırıyor olabilir. Kim bilir? Bu haftalık benden bu kadar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümlerde de yakınlarınıza şunu duydun mu diyeceğiniz yeni içeriklerle karşınızda olacağım. Beni YouTube, Spotify ve Instagram'da takip ederek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.